Evet Rümeysa Hanım. Ee,
Evet, bugün bana ne soracaksın?
sana birkaç soru hazırladım. Senin yorumlarını merak ediyorum.
Çok heyecanlıyım şu anda.
Düşüncelerini.
Ne soracaksın?
Ee, yakın zamanda İngilizce kursuna başladı
Eyvah. Ne sorusu gelecek acaba?
Rumiş. Ee, bu İngilizce kur- kursuyla ilgili sana soru soruyorum. Kursu faydalı buluyor musun? Gittiğin kursu. Level atladın mı?
Evet. Aa.
Ka- kaçıncı leveldesin?
Ben şu an
<laughs> Olsun ya, başla, yeni başladın.
Niye level şeye gitti? Bak uzağa gitti. Niye öyle oldu?
Yırttın yine ha.
<laughs> Resmen sınavda.
Kurtardın yine. Dur bakayım.
Aa, bir dakika.
Ha, geldi.
Tahtaya kalkınca böyle <laughs> hani panik olur ya.
<laughs> Evet. Evet, şimdi sorumu tekrarlıyorum. Kaçıncı leveldesin İngilizce?
A iki.
A ikidesin. Kaçıncı level başladın?
A bir'e. A bir'e başlamadım aslında. A iki ile başladım.
Hmm.
Şunu bilmedim. A iki ile başladım. Şu an hala A iki olarak devam ediyorum.
A ikidesin. Kaç sene geçti? A ikide devam ediyor.
Bir sene olmuştur.
<laughs>
Ama ben gitmiyorum ki, dondurdum ya.
Evet evet dondurduğun için. Yoksa İngilizcesi çok iyi. Ben arada bir konuşuyorum. Benim de İngilizcem çok iyidir. Ondan iyidir yani. Orası kesin.
on bir kadar.
on bir kadar iyi. İngilizcem iyi onun.
Ondan iyi.
Bazen biz konuşuyoruz kendi aramızda İngilizce. Sohbet etmeye çalışıyoruz ve ediyoruz da.
Birkaç kelime sadece.
İşte hello diyor bana. How are you diyor. Fine thanks and you diyor.
Take a sit down falan.
Thank you sit down diyor.
Yani.
İlkokuldaki hocası geliyormuş aklına İngilizce zaman. <laughs> Şimdi sen mesela İngilizceyle yemek sipariş edebilirsin.